Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda on yıl önce Türk Traktör'e yatırım yapmaya başlamış olsaydık ve düzenli alımlarla bu yatırımımızı devam ettirmiş olsaydık, Türk Traktör bizlere ne kadar kazanç sağlardı, yatırımımızı kaça katlardı, ne kadar temettü verirdi bizlere, beraber bunları hesaplayacağız. Biliyorsunuz hesaplamalarımızı iki şekilde yapıyoruz. Birinci hesaplama şeklimiz üç bin beş yüz T L ile başlayıp o yılın en düşük memur maaşının yüzde on beşi kadar birikimler yapıyoruz. Yıllık ve toplu alımlar şeklinde hesaplıyoruz. İkinci hesaplama şeklimiz beş bin T L ile başlayıp aylık beşer yüz T L'lik birikimler yapıyoruz. Yine yıllık ve toplu alımlar şeklinde hesaplıyoruz. Bu arada bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarımızla paylaşmayı unutmayalım. İyi seyirler diliyorum. Tek seferlik alım ile başlıyoruz. Tek seferlik alımımız arkadaşlar mantığı iki bin on üç yılında elli bin T L'yi bir kere alıyoruz ve daha sonra hiç herhangi bir alım yapmıyoruz bu şekilde. iki bin on üç yılında elli bin T L'yi bakın elli beş liradan dokuz yüz dokuz lot alıyoruz Türk Traktör'den. üç lira yüz seksen beş kuruş temettü vermiş. Bu da bizlere iki bin sekiz yüz liralık temettü getirisi sağlıyor. E diğer yıllarda arkadaşlar herhangi bir birikimimizden e, Türk Traktör almıyoruz ve sadece verdiği temettüleri hisseye geri yatırıyoruz. Bu şekilde incelediğimizde bakın her temettüleri veriyor. iki bin yirmi iki yılında yirmi yedi bin T L'lik bizlere temettü veriyor arkadaşlar. Bu da aylık ortalama iki bin T L bizlere temettü getirisi sağlamış gibi düşünebiliriz. Ve genel olarak incelediğimizde bin dört yüz seksen sekiz lotumuz oluyor. elli bin T L para yatırıyoruz. altmış dokuz bin T L bizlere temettü veriyor şirketimiz. Hissenin şu anki değeri ise üç yüz on yedi bin T L olduğunu görüyoruz. Ve toplam kar oranımız arkadaşlar altı nokta üç kat olduğunu burada bizlere gösteriyor. Burada verdiği temettüleri hisseye geri yatırmamış olsaydık ne sağlardı onu da inceleyelim. Verdiği temettüleri hisseye geri yatırmamış olsaydık dokuz yüz dokuz lotumuz olacaktı. Yatırdığımız toplam paranın eksi bin T L kaldığını görüyoruz. Çünkü elli bin T L para yatırdık. Toplam elli bir bin T L bizlere temettü verecek şirketimiz. Ve yatırdığımız parayı arkadaşlar temettü olarak geri almış olacaktık on yıl içinde. Hissemizin şu anki değerinin yüz doksan dört bin T L olduğunu ve toplam kar oranımızın maliyet sıfırlandığı için hesaplayamadığımızı görüyoruz. Maaş bazlı olarak hesaplamamıza geçtiğimizde üç bin beş yüz lirayla başlıyoruz ve her yıl her ay maaşımızın yüzde on beş kadar birikim yapıp toplu alımlar şeklinde hesaplıyoruz. elli beş liradan altmış dört lot alıyoruz ve bu şekilde devam ettiğimizde iki bin yirmi iki yılında arkadaşlar bakın yirmi bin T L bizlere temettü vermiş şirketimiz. Genel olarak baktığımızda toplam bin doksan yedi lotumuz olacaktı. Yatırım toplam para altmış bir bin T L. Bizlere bugüne kadar yaklaşık otuz dokuz bin T L temettü verecek şirketimiz. Hissenin şu anki değeri iki yüz otuz dört bin T L. Toplam kar oranımız arkadaşlar yüzde üç yüz yetmiş dokuz olduğunu görüyoruz. Burada verdiği temettüleri bakın şurada temettülerimizi hisseye geri yatırmamış olsaydık, yani bileşik getiriden faydalanmamış olsaydık ne sağlardı onu da inceleyelim. sekiz yüz kırk üç lotumuz olacaktı. Yatırım toplam paranın yirmi yedi bin T L kaldığını görüyoruz.
Ve to- toplam bizlere otuz dört bin T L temettü verecekti şirketimiz. Hissenin şu anki değeri yüz yetmiş dokuz bin T L ve toplam kar oranımızın yüzde altı yüz kırk yedi olduğunu, yani yatırdığımız parayı altı katına çıkarttığını görüyoruz arkadaşlar. Maaş bazlı hesaplamamızı diğer yatırım araçlarımızla karşılaştıralım. Türk Traktör dolar bazlı olarak baktığımızda yüzde beş zarar ettirmiş arkadaşlar bizlere. Eğer temettüleri ise geri yatırmamış olsaydık yüzde yüz beş kar sağlıyordu ve Türk Traktör dolar bazlı olarak on yılda arkadaşlar herhangi bir kar ya da zarar sağlamamış bizlere. Enflasyona karşı baktığımızda on iki kat alım gücümüzü arttırmışız. Reel kar getirimizin yüzde üç yüz on olduğunu görüyoruz. Yat-, e, temettüleri ise geri yatırmamış olsaydık da alım gücümüzü dokuz kat arttıracaktık ve reel kar getirimiz yüzde beş yüz kırk olacaktı. E, Türk Traktör enflasyona karşı dört kat bizlerin yatırımını korumuş arkadaşlar. Dolar bazlı dolarla karşılaştırdığımızda dolar dört kat, hissemiz beş kat kazanç sağlamış. Yani dolardan sıfır nokta yirmi beş kat daha fazla kazanç sağlamış. Altından baktığımızda arkadaşlar altından yüzde beş daha az kazanç sağladığını görüyoruz. Euro olarak baktığımızda Euro'dan bir nokta kırk dört kat daha fazla kazanç sağlamış. Sterlin olarak baktığımızda da yine yüzde yüz kırk sekiz daha fazla kazanç sağladığını görüyoruz. E, altın hariç arkadaşlar diğer yatırım araçlarının hepsinin daha fazla kazanç sağlamış Türk Traktör. Sabit fiyatlı alımımıza geldiğimizde beş bin T L ile başlıyoruz. Her ay beşer yüz T L biriktirip ve yıllık alımlar şeklinde yapıyoruz yine arkadaşlar. elli beş liraya doksan bir lot aldık ve temettüleri hisseyi geri yatırıyoruz. Bu şekilde hızlıca incelediğimizde iki bin yirmi iki yılında yirmi bir bin T L bizlere temettü verdiğini görüyoruz şirketimizin. E, bugüne kadar toplam lot sayımızın bin yüz elli iki olduğunu ve to-, yatırdığımız toplam paranın elli dokuz bin T L olduğunu görüyoruz. Bizlere kırk üç bin T L temettü verecekti şirketimiz. Hissenin şu anki değeri iki yüz kırk beş bin T L olacaktı ve toplam kar oranımız ise yüzde dört yüz on yedi, yani yatırdığımız elli dokuz bin T L'yi dört katına çıkartmış oluyorduk. Burada verdiği temettü ise geri yatırmamış olsaydık ne sağlardı onu da inceleyelim. Yatırdı, verdiği temettü ise geri yatırmamış olsaydık, e, sekiz yüz elli yedi lotumuz oluyordu. Yatırdığımız toplam para yirmi iki bin T L kalacaktı. Çünkü otuz altı bin T L bizlere temettü veriyordu. Hissemiz şu anki değeri yüz seksen üç bin T L ve toplam kar oranımız yüzde sekiz yüz on dokuz olacaktı arkadaşlar. Yani yatırdığımız parayı sekiz kat arttırmış oluyorduk. E, sabit fiyatlı alımımızla diğer yatırım araçlarımızla karşılaştıralım. Dolar olarak baktığımızda yüzde on ikilik bir zarar ettiğimizi görüyoruz. E, temettü hisseyi geri yatırmamış olsaydı da yine yüzde beşlik bir zararımız var arkadaşlar. Türk Traktör sabit fiyatlı alımımızda dolar bazlı olarak baktığımızda yüzde sekizlik bir zarar ettirmiş bizlere. Enflasyona karşı baktığımızda yüzde üç yüz kırk üç kar sağlamış. Temettü hisseyi geri yatırmamış olsaydık yüzde altı yüz seksen yedi kar sağlıyordu. Enflasyona karşı ortalama yüzde beş yüz on beşlik bir kar sağlamış Türk Traktör.
Dolar olarak baktığımızda dolardan bir nokta üç kat, e, altından arkadaşlar yüzde altı bir daha az kazanç sağlamış. Euro olarak baktığımızda Euro'dan yüzde yüz kırk sekiz daha fazla kazanç sağlıyor. Sterlin olarak baktığımızda yine sterlinden de bir nokta beş kat daha fazla kazanç sağladığını görüyoruz arkadaşlar. Tabi burada anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi olmayıp tamamen bilgi amaçlı çekilmiştir. İncelememek istediğiniz hisse ve yatırım araçları varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.